Allah'tan tek dileğim İbrahim'in sağ salim geri dönmesi.
Nefesi kesilsin. Dönüşü olmasın.
Ne dedin? Duymadım.
Kendinizi üzmeyin dedim sultanım. İbrahim Paşa kuvvetlidir maşallah. Kolay kolay yere düşmez, gelir.
Allah'ın izniyle. Hünkârımla sağ salim gelirler elbet.
Amin.
Lakin benim asıl korkum bu değil. O gece çıkmıyor bir türlü aklımdan. Bir daha katlanamam buna. Keşke o günler gelse. Bebeğimi kucağıma alsam. İbrahim yanımda olsa.
Benim güzel sultanlarım, bir arzunuz var mı diye sormaya geldim. Ayrıca kendi ellerimle gül şurubu yaptım. Teskin eder, huzur verir.
İyi olur, ihtiyacımız var. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun sultanım.
Sultanım, müneccimlere baktırsak, sorsak mı acaba?
Bilmem.
Hmm. Ferahlarız biraz. Benim de hünkârımı düşünmekten uykularım kaçıyor.
Peki. Olabilir.
Güla bir hatun vardı. Neydi adı? Sümbül Ağa'yı sor, o bilir.
O ne ki sultanım? Asıl müneccim Yakup Efendi vardı. Her dediği çıkardı.
Yakup mu? O kim? İyi mi?
Saray müneccimiydi. Lakin sonra İbrahim Paşa gönderdi saraydan.
İbrahim Paşa mı? Neden?
İnsanın tüylerini ürpertiyordu. Hissiyatı, güçleri fazla yüksekti adamın.
Büyücü derlerdi. Edirne'de bile bilinirdi. Bir çizdiği iflah olmazmış.
Mahidevran'a bir daha çocuğun olmayacak deyince o da çok kızmış. İbrahim Paşa'ya şikayet etmiş. İbrahim de gönderdi saraydan.
Çağıralım, gelsin.
Olmaz. Saraydan gönderildi o. Hem validem müsaade etmez.
Geldiğini nasıl bilecek? Gelir gider hemen. Sultanım ne olur. Çok merak ettim o adam. Hem güzel şeyler söyleyecek. Rahatlayacağız.
Tamam, gelsin. Yalnız burası olmaz. Gülah, kayıkla mermer köşke getireceksin onu.
Karabatak derler ona. Kim bilir hangi dipsiz mekandadır şimdi.
Madem lafını ettin, bulacaksın Gülah.
Yerin yedi kat dibinde olsa çıkartıp getireceğim sultanım.
Ağzını sıkı tut. Süleyman.
Hürrem.
Ne demek Hürrem?
Hürrem yüzümüzü güldüren, neşelendiren demek. Bundan sonra senin adın Hürrem.
Canımın parçası sultanım. Bugün zalim ve uygunsuz felek benim gibi dertliye zulüm edip canıma türlü türlü ayrılık hançerleri sapladı.
Ya alemlerin Rabbi, benim Yusuf yüzlüm, şeker sözlüm, hoş edalı sultanım. Allah'ın dergahına yüzümü süpürge edip öyle yalvarırım ki sizi benden ömren ayırmak sözü yok olmakla kalmasın, mübarek endamını yine tez zamanda bana göstersin. Benim canım sultanım, kulunuz Mir Mehmet ve cariniz Mihrimah, Selim Han ve Beyazıt, türlü türlü selamlar edip ayağınızın tozuna yüz sürerler. Hünkârım, kâfilerin üzerine yürüdüğünüz bu kutlu savaşta, Yüce Rabbim uğurlu çehrenizi yüce bayraklarınızla galip ve muzaffer eyleye. Amin. İbrahim Paşa'ya da selamlar ederiz. Baki iki dünya mutluluğu muhakkak olsun. Hatice Sultanımız gebe. Müjdesini vereyim sultanım. Sultanım, bu şiiri aşk köleniz Hürrem sizin için yazdı.
Ey sabah rüzgarı, sultanıma inlemede ve kederde diyesin. Gül yüzü olmadıkça işi bülbül gibi figan diyesin. Ayrılığında sanma gönül derdine dermanın yeter. Bulma da kimse derdine derman diyesin. Kederin eli dert kılıcıyla delip yüreğimi, ney gibi ayrılıkla hasta ve inlemede diyesin.
Sultanım, Yakup Efendi'yi buldum.
Validem,
Gel Hürrem. Bir şey mi var?
şehzadelerimi has bahçeye çıkartacağım müsaadenizle. Belki Hatice Sultanım da eşlik eder bana.
İyi olur. Çıkın. Hatice'm, sen de biraz dolaş, rahatla.
Hürrem, ne oldu?
Gül Ağa geldi az önce. Müneccim Yakup Efendi'yi bulup getirmiş. Mermer Köşk'te bizi bekliyorlar.
Ya fena şeyler söylerse?
Gelmeyecek misiniz?
Paravanın arkasında. Sizinle yüz yüze gelemez sultanım. Sorun söylesin ne varsa. Arzu ederseniz bana söyleyin. Ben sorup cevabını getireyim.
Lüzum yok Gül Ağa. Biz sonra alırız cevaplarımızı. Sen kapıda bekler bizi. Etrafı kolla ki gören olmasın.
Yakup Efendi.
Buyurun sultanım. Dinliyorum.
Gebeyim. Tedirginim. Uyku haram oldu.
Bir oğlan gördüm. Çok ağlıyor. Annesinin kucağında susup oturuyor. Altın saçları var. Öyle geliyor ki hanesini aydınlatacak.
Demiştim size. Maşallah.
Yakup Efendi. Yolunu gözlediğim biri daha var.
Dönecek. Yolu zor, çamurlu ama dönecek. Yüküyle dönecek. Lakin biri var. Gölge gibi. Hep bakıyor. Bekliyor.
Kim?
Sultanım, altın saçlı bir oğlan doğuruyorsun.
Öyle de o son fasılda söylediği neydi? Bir gölge. Yüzü yok.
Hayra yorun, hayırlı gelsin. Fenalığı def etsin diye. Bu Yakup Efendi'yi bulmuşken ben bir şey sorsam...
Tabii tabii. Sen sor. Ben biraz yürüyeceğim.
Büyük sıkıntı yapmışsınız. Kara bulutlar kaplamış yüreğinizi. Nefesiniz kesilmiş. Biri ince boynunuzdan tutmuş sıkıyor.
Nasıl dağlar bu bulutlar? Güneş yeniden nasıl doğar?
Ancak bir ölüm, kan temizler bu kara bulutları. Hünkârın güneşi ancak o zaman doğar üzerimize.
Sultanım bağışlayın.
İyi misin?
Ben iyiyim sultanım. Affedin.
Sultanım. Vallahi yüzünüze hasret kaldık.
Gül Ağa nerede? Sabahtan beri yok.
Bir kuytu bulmuş uyuyordur. Siz bilin diye söylüyorum sultanım. Tembelin teki vallahul azim.
Bırak şimdi onu. Kim bu cariye?
O mu? Siz Edirne'deyken geldi. Pek zavallıydı geldiğinde. Şans yüzüne gülmüş, saraya getirmişler işte. Yaşı küçük lakin zehir maşallah. Pek çalışkan, cevval çıktı.
Neden sordunuz sultanım? Bir densizlik ettiyse haddini bildireyim.
Yok, bir kusur etmedi. Gül Ağa bana hizmet için bir cariye arıyordu. Söyle ona gerek kalmadı. Ben buldum. Onu istiyor. İşi bitince terasıma gelsin.
Baş üstüne sultanım.
Sultanım.
İsmin ne senin?
Nilüfer Sultanım.
Nilüfer. Güzel. Kaç yaşındasın?
On beş. On altı sultanım.
Nerelisin?
Ben Üsküp'ten geldim sultanım. Annem de Sofyalı.
Güzel. Bundan böyle benim hizmetimde olacaksın. Şimdi git Gül Ağa'yı bul. Benim gönderdiğimi söyle. Sana vazifelerini anlatsın.
İbrahim duyunca ne çok sevinecek.
Bence haber göndermeliydiniz sultanım.
Ben hünkârıma mektup yazdım.
Gebeliğinden söz etmedin inşallah.
Gizli miydi bilmiyordum. Ben sadece hünkârım sevinsin diye.
Keşke bana danışma zahmetinde bulunsaydın Hürrem. Benim hususi hayatım hususi kalmalıdır.
Sultanlarım için kendi ellerimle aşure yaptım. Afiyet olsun.
Sultanım, aşure çok güzel. Biraz daha yeseniz, malum gebesiniz, içinde size faydalı her şey var.
Bu kadar kafi.
Sultanlarım tekrar rahatsız ediyorum ama yeni cariyeler geldi. İlk siz görün istedim. Bilhassa Hatice Sultanım sizin için söylüyorum.
Lüzum yok. Çekilebilirsin.
Aslında sarayınızda hizmetliler dışında pek kimse kalmadı. Nedimeniz de yok.
Doğru. Hatta birkaç cariye de alın, sarayınız şenlensin. İbrahim Paşa'mızın da hoşuna gider. Hareminde gözü gönlü açılır.
Sen ne cüretle benimle böyle bir mevzunun sohbetini yaparsın?
Sultanım.
Kesin o mevzuyu! Hürrem sen kimsin? Hiç düşündün mü? Kimsin de beni kendinle bir tutuyorsun? Ben sultan olarak doğdum. Sultan olarak öleceğim. Doğuştan haklarım var benim. Hiçbir hatuna nasip olmayan. Şehzadeler doğurmuş olmanız sizin mevkinizde bir değişiklik yapmaz. Hünkârın kulları, kölesi olarak kalırsınız. İbrahim değil harem kurmak, başka bir kadının gözlerine bile bakamaz. Eğer bir başkasıyla olursa onu boşarım. Ne paşalığı kalır, ne sadrazamlığı. Mahvederim. Neden biliyor musun? Çünkü ben Hanedan-ı Ali Osman'dan Hatice Sultan.